Teşekkür ederim. Gündeme geçmeden önce Mali Hizmetler Müdürü ve ilgili birimlerin tarifiyle ilgili çalışmaları devam ettiğinden dolayı gündemin 6. maddesi olan 2024 yılı mali tarifinin gündemden çıkarılmasını talep ediyorum. Bu konuda sözcülerin herhangi bir talebi var mı? Yok. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet. Şimdi bu rakamlar var. Bu hafta imar plan değişikliği konusunda. Buyurun.
1/1000 ölçekli H17A 10A4D paftasında imar plan değişikliği yapılması hususunun mecliste görüşülerek karar altına alınmasını bilgilerinize arz ederim.
Evet. Esasında kabaca şöyle bir şey. Kendi aramızda konuştuğumuzda anlaşılması adına söylüyoruz. Yeşil alanlarda ve sosyal donatı alanlarında 300 metrekareye kadar kapalı alan yapılabilme yetkisi alacağız meclisten. Bu değerlendirilecek.
İmar plan notuna değişiklik.
İmar plan notuna geçeceğiz. Bunu ben İmar Komisyonu'na sevk ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi ikinci konumuz. Ben isterseniz bir üstünden geçeyim, sonra siz üstüne devam edersiniz. Koruköy, Bulayır, Güneyli köylerin mücavir alana alınması konusu. Tabii bunu muhtemelen İmar Komisyonu'na sevk edeceğiz ama ben bir bilgi notu söylemek istiyorum. Komisyonun bu sözlerin ciddiye alması bizim için hem Gelibolu'nun çıkarları adına hem de belediyemizin gelecek adına baktığımız çıkarları adına önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii geçmiş dönemlerde Gelibolu'nun Güneyli köyü mücavir alanımızdı. Ne yazık ki Güneyli'den adı neyse o dönemlerde hizmet alamamaktır, başka bir nedendir, sebebi gerekçesi ne olursa olsun. Yanlış bir uygulama, onu da söyleyeyim, alınması Gelibolu'dan. Sonuç olarak Güneyli köyümüz Gelibolu mücavir alanından çıkarıldı. Tabii bununla ilgili belediye başkanlığımız önce dönemde mahkeme süreci yaşamış. Aldığımız verilere göre ve incelemelerimize göre ne yazık ki mahkeme sürecini de kaybetmişiz. Güneyli sürecinde. Ama biz Koruköy'ün, Bolayır'ın ve Güneyli köylerinin şu an imar planlarının ne yazık ki Genel İl Özel İdare tarafından, Çevre Bakanlığı'ndan yeterince hızlıca cevap verilememesi, orada inanılmaz bir kaçak bina yapılaşmasının olması, Ne yazık ki buradaki gelirlerinden il özel idare hiçbir şekilde ücretlendiremediği için ne yazık ki ne il özel idarenin çıkarına yaradığını ne de belediyemizin gelecek adına baktığımızda bu bölgede mücavir alınırsa ve çalışmaları doğru yaparsa, planlamaları yaparsa hem hızlı cevap verebilme adına hem de gelecek adına bu ruhsatlandırma sürecinde belediyemizin kaynaklarının arttırabileceği ve bölgede Gelibolu Belediye Başkanı'nın aktör, güçlü bir belediye başkanı olma sürecinin önünü açacağını düşünenlerdenim. O yüzden komisyonda bu sözlerimi lütfen ciddiye almasını önemsiyorum. Buyurun.
İlçemiz Koruköy Köyü, Bolayır Köyü, Güneyli Köyü idari sınırlarının tamamının 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 45. maddesine göre belediyemiz mücavir alan sınırları içerisine alınması hususunun mecliste göre görüşülerek karar altına alınmasını arz ederim.
Evet. Bunu da İmar Komisyonu'na havale ediyorum. Kabul edenler? Evet. Oy birliğiyle kabul edilmiş. Teşekkür ederim. Salı semt pazarı hakkında Zabıta Müdürlüğümüz ve Cumartesi semt pazarı hakkında üst üste.
Evet. İlçemiz Salı günleri kurulan semt pazarı Pazar Yeri Meydanı, General Dursun Bak Caddesi uzantısı, Tuğsavul Caddesi'nin belli bir kısmı ve Muhittin Reis Caddesi'nin uzantısında hali hazırda kurulan pazar yeri ve Şehit Halil Taş Sokak'ta Salı günleri üretici pazarı olarak hali hazırda kurulan üretici pazarı ile ilgili Gelibolu Belediye Başkanlığı tarafından bahse konu Salı semt pazarının kurulması yönünde Belediye Meclisi ve Encümeni tarafından alınan herhangi bir karara ulaşılamamış olup, pazar yerleri yönetmeliği kapsamında düzenlenmesi ve eksikliklerin giderilmesi için imar planlarında uygun pazar yeri oluşturuluncaya kadar uzun yıllardır kurulmakta olan semt pazarının kamu yararı göz önünde bulundurulması, mevcut şekliyle kurulmaya devam etmesi belediye meclisinde görüşülerek karar altına alınması hususunda.
Evet.
Cumartesi
Bir saniye oylamayı yapalım. Salı pazarı şimdiye kadar herhangi bir meclis ve encümen kararı alınarak ne yazık ki yapılmamış. Yani orada bir pazar var ama biz bunu ne yazık ki resmileştirememişiz. Tabi bu hukuku bir zeminde oluşturuyor. Hukuksuzluk bir zemininde oluşturuyor. Bu zeminin hukuk zemininin oturması için kalıcı bir pazar yeri yapılıncaya kadar mevcut alanın hem bu esasında ikisini birden oylayabilir miyiz? Ayrı ayrı oynarız. Salı pazarının orada pazar yeri olarak belirlenmesini oylarımı sunuyorum. Kabul edenler?
Sayın Başkanım, ben bir söz alabilir miyim konuyla ilgili?
Şimdi tabii.
Bu pazar yerinin sınırlarını ifade eden bir dokümanın meclise
verdik. Bir krokimiz var. Taslak imar planından almış olduğumuz.
yani meclis üyelerine dağıttınız mı?
Dağıtmadık şu an.
Ona göre şey yapalım.
Şöyle Sayın Meclis Üyem, Şimdi bu tabii ayrıntı bir konu, teknik bir konu. Haklısınız bu konu bunu sormaya. Ama sanırım şurada siz dahil hepimiz Salı Pazarı'nın teknik olarak baktığımızda nereden başladığını, yıllarca süre gelen bir süreç olduğu için nereden bittiğini biliyoruz.
Biliyorum.
Mevcut yapıyı da zaten derdimiz yeni bir yer açmak değil, yeni bir yer oluşturmak değil. Mevcut Salı Pazarı'nın önceden yapılan hukuksal alt zeminini doldurabilmek için bu kararı veriyoruz. Bununla ilgili eğer yeriyle ilgili bir sıkıncanız, sakıncanız, olması gereken bir öneriniz ya da şöyle olması konusunda bir şeyiniz varsa konuşalım.
Evet. Şunu soruyorum ben. Mevcut alan olarak yapacağımız pazar yerini somut olarak belirlenmesini istiyorum.
Evet.
Yani bugün biz bunu kabul edildiğimiz zaman, ettikten sonra eğer ben şu andaki kabul ettiğim koordinatları bilmiyor isem bunun daha ileriye gitmesi veya daha geriye gelmesi konusunda bir denetimim olamaz.
Tamam.
O bakımdan şu anda kabul edilen pazar yeri nereden nereyedir, hangi sokaktadır,
Tamam.
Bununla ilgili sözünüzü kesin bir komisyon oluşturulacak.
ne oldudur? Bununla ilgili bir kroki istiyorum.
Zaten 10 kişilikten oluşan bir komisyon oluşturulacak.
Şimdi zaten
Ama şu an mevcut hali hazırda olan yerle ilgili önce kararımızı alıp sonra 10 kişi üyeden oluşan komisyonumuz oluşturulacak.
Tamam. Peki. Tamam. O zaman komisyona takdim edersiniz.
Yok.
O bu konuyu şey yapar.
Başkanım şöyle yapalım zaten
Bu
Evet.
iki oturumda olacak bu meclis.
evet.
İsterseniz bu iki konuyu da İmar Komisyonu'na havale edin.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman.
Zaten çok basit bir şey herhalde kroki onaylanması.
Hem salı pazarını hem cumartesi pazarını esasında şu konu.
Evet.
Neyse konuyu hani biraz daha teknikleştiriyorsunuz ama mevcut alanın eski hukuksallığını yeniden bu işi real eline getirmek. Yani siz de biliyorsunuz ki bu böyle yine de öyle olacak. Değişen bir şey yok. Yine de salı ve cumartesi semt pazarını komisyonu, imar komisyonu sevk ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler bir daha dönem planlarsınız.
Kabul ediyorum.
Ona göre tekrar sunarız. Tamam.
tamam başkanım.
Evet. Şimdi S plaka yönetmeliği.
İlçemiz sınırları içerisinde görülen
Hayır, ikisini birden o dedim.
Cumartesi pazarını okumadım başkanım, ikisini oyladım.
Evet. Hayır, ben o zaten aynı o size gerek yok.
Tamam.
O durum imar komisyonu sevk ediyor.
Öyle geçebilir tutanaklara, sorun yok.
Efendim geçsin tutanakları, sorun yok.
İki oylamalar değerli.
Oylasın. Geçsin tutanakları.
Problem değil.
İlçemiz sınırları içerisinde görülen aksaklık üzerine S plaka öğrenci ve personel servis taşımacılığı yönetmeliğinin yeniden düzenlenmesi konusunun belediye meclisince görüşülerek karara bağlanması hususunda.
S plakası konusu.
Evet.
Evet. Ben S plakası yönetmenliğinin değerlendirmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet. Buyurun.
Belediyemizin yapacağı yurt dışı görevlendirmelerle ilgili olarak belediye meclis üyelerimize ve eşlerine görev süresiyle sınırlı olmak üzere hizmet pasaportu çıkarılması talebimizin meclis üyelerimizin takdirine arz ederiz.
Tabii buradaki talep şöyle olmalı. Hizmet pasaport süreci asla ve katiyen belediyenin harcırahı olarak değil, gidecek olan arkadaşlar tamamıyla kendi Ceplerinden harcamak kaydıyla belediyenin bütçesine herhangi bir zarar ya da herhangi bir harcama sunmamak kaydıyla da altına not düşüyorum. Bunu da hizmet pasaportu olarak tüm üyelerimizin alınması konusunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiş. Bu 6 aylık bir süreçtir. 6 aylık bir geçici bir pasaport sürecidir. Gri pasaport. Hayırlı olsun. Evet. Şimdi komisyonun havale eden konuların görüşülmesi için oturumun sonlandırıp ikinci oturumun günü ve saatini belirlemesini oylarınıza sunuyorum. Cuma günü. Uygun mudur? Perşembe günü.
Perşembe günü konuşuldu başkanım, aynen.
Perşembe mi?
Size uygunsa.
Perşembe günü saat 15.00. Uygun mudur? Tamamdır. Oylarınızı sunuyorum.
15.
Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 6 Haziran 2024 Perşembe günü saat 15.00'da gündemi görüşmek için oturumu eğer başka bir konu yoksa kapatıyorum. Teşekkür ederim.